Merhaba, ben Mavi. Hayata Dair Fark Ettiklerim serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü podcast'imizin konusu bana ne deme hakkımı kullanıyorum olacak. Herkesin hayatının bir noktasında mutlaka yaşadığı, onu büyüten bir acı, tecrübe, zorluk ve bundan öğrendiği bir çıkarım olmuştur. Benim de vay bu kadar basit miydi ya dediğim ama öğrenene kadar canıma okuyan bir ton sınavdan geçtiğim bir dönemim oldu. Bu dönemin içindeyken bitmeyecek mi ya Rab, yeter artık derken o süreci atlattıktan sonra beni hafifleterek o süreçten çıkaran bir takım olaylar dizisiydi bunlar. O dönem yardım aldım, gidebildiğim kadar terapiye gitmeye çalıştım. Ama terapiyle de çözemediğim, kendi kendime fark etmem gereken bir takım dersler vardı. Gittiğim doktorlar, terapistler, konuştuğum herkes bana aynı tavsiyeyi verirken ben ısrarla aynı hatayı yapmaya devam edip boşu boşuna kendimi üzerek bir ton vakit kaybettim. Bu neydi peki derseniz, bana ne, beni ilgilendirmez, ben kendi hayatıma odaklanıyorumdu. İlk baş bana bunu diyen herkese çok kızıyordum çünkü bu bana çok bencilce ve sorumsuzca geliyordu. Özellikle de etrafındaki herkesi kurtarıp iyileştirmeye çalışan kahramanlık kompleksinde olanlar ne dediğimi çok iyi anlayacaklardır. Bir empatsanız, hele de haksızlığa gelemeyen bir empatsanız işler çok zorlaşabiliyor. Empat yönünüz karşınızdakinin acısını hissederken adaleti sağlamaya çalışan yönünüz de haksızlığı yapana öfke dolu oluyor. Ve siz bu iki duygu arasında, yani üzüntüyle karışık öfke arasında salınımınıza devam ederken o Truva atı ruhunuza çoktan girmiş ve sizi zehirlemeye başlamış oluyor. Yine bu duygularımı tetikleyen bir olayın içinde kaldığım dönemde karşımdaki acı çeken A kişisine kendimce yardım etmeye çalışıp onun hakkını onun için savunmaya çalışırken birden şöyle bir cümle duyuveriyorum kendisinden. Sen karışma, biz böyle mutluyuz. Ayrıca da X'e çok saygısızca davranıyorsun. Ben mi dedim sana karış diye? Yapmasaydın. Ben kendi başımın çaresine bakabiliyorum. Bizim mutluluğumuzu bozmaya çalışma. Ve tabii ki sonrasında gelen kafamdan aşağı kaynar sular döküldü hissiyle apışıp kalan ben. Halbuki gittiğim terapist de, doktor da, danışman da yıllardır aynısını söylüyordu. Bu ikisinin arasında olan bir şey. Karışma. Yoksa olan sana olur, sen kendine odaklan. Böyle bir durumda kafamın dikine gidip doğru bildiğimi yapıp sonrasında maruz kaldığım şeye şaşırmamam gerekiyordu elbette.
Bu olayın sonrasında bir de A kişisi tarafından X kişisine şikayet edildiğimle kalmıştım. Bu daha büyük bir yıkım oldu çünkü bütün iç dünyam sarsıldı ve ruhumun her zerresi öfkeyle doldu. Sonrasında haksızlığa uğrayan kişiye de yazıklar olsun senin için yaptıklarıma deyip büyük bir tartışmaya girmek zorunda kaldım maalesef. Bu sefer haksızlığa uğrayan A kişisiyle yapan X kişisinin bütün eleştiri okları bana yönelmişti bir de. Bu durumu hiç beklemediğiniz insanlardan, beklemediğiniz zamanlarda gördüğünüzde yaşadığınız durumu bir düşünün. Aklınızda canlanan o sahneyi sadece ben değil, hepiniz mutlaka mutlaka yaşamışsınızdır. O olay sonrası terapistimin ne kadar haklı olduğunu anlamam çok da uzun sürmedi. Kendisine ikisi arasındaki şeye değil kendine odaklan dediği için kızdığımdan dolayı utandım hatta. Bu konuya daha fazla odaklanırsan kendi zamanın, enerjin ve hayatın gidecek demişti. Üstelik de ruh sağlığından olacaksın demişti ve tam da dediği gibi oldu. Ben bu sorunlar yumağıyla yıllarca uğraşıp kendimi tüketip enerjimi yitirdiğimde bir ton vakit kaybetmiştim. Üstüne de ortada yıkık bir mavi kalmıştı. Çünkü kahramanlık yapıp kötüleri yargılamak ve iyileri kurtarmak bana çok doğru geliyordu. Yediğim tokat sonrası kendime gelmem çok çok kısa sürdü. Belki aylarca, yıllarca devam eden terapiyle öğrenemediğim şeyi o tokadı yememle bir kere de öğrenmem çok kolay oldu. Sonrasında kendisine kızıp gitmediğim ve beni anlamadığını düşündüğüm terapistimden burada özür diliyorum huzurunuzda. Çünkü ben kendisinin dediklerini yaşayarak bir de deneyimlemiş oldum. İnsanoğlu gerçekten garip bir varlık. Yani bazen bazı şeyleri başımıza gelmeden öğrenemiyoruz maalesef. Şimdi daha bilinçli bir birey olarak insanların hayatına müdahale etmeyi bıraktım. Çünkü biliyorum ki artık değiştirebileceğim tek şey kendi hayatım. Bu bana ne sözü ayrıca bana aslında dışarıdaki olaylara etkimizin ne kadar az olduğunu ve odaklanabileceğimiz tek şeyin kendi iç huzurumuz olduğunu gösterdi. Ve bunu fark edip kontrolü bırakıp bana ne deme özgürlüğümü kullandığımdan beri daha mutlu ve huzurluyum. İç dengemi korumak da daha kolaylaştı ve artık daha az tepkisel davranıyorum.
Bir bana ne, beni ilgilendirmez sözünün beni bu kadar hafifleteceğini düşünemez, düşünemezdim öncesinde. Çünkü bu bana bencillik gibi geliyordu. Yani kendini her şeyden sorumlu tutan biri olarak. Bana bunu diyen A ve X kişisine de kızamıyorum artık çünkü beni büyük bir yükten özgürleştirdiler. Bunu demeseler kendi hayatına odaklanmak ne onu bile bilmiyordum yani. Buradan kendilerine de ayrıca çok teşekkür ediyorum çünkü bilmeden bir iyilik yapmış oldular bana. İşte böyle bir terapiyle öğrenemediğimiz şeyleri bazen yaşayarak öğrenmek zorunda kalabiliyoruz. Çünkü hayat bu, ne getireceği, nereden sınayacağı, hangi zayıf noktanızdan nasıl vuracağını söylemeden aniden gelip tokadını atıp kendine gel deyip gidebiliyor. Bu olay niye benim için çok öğreticiydi? Duygusal sınırlar çizmeyi, kendi alanımı korumayı, başkalarının alanını da koruyup sınırlarına saygı duymayı, değiştiremediğim şeyleri kabul etmeyi, yardım istemediği sürece birine asla yardım etmemem gerektiğini ve en önemlisi de bana ne diyebilmenin bir bencillik olmadığını, bunun gerektiği yerde kullanıldığında büyük bir huzur ve özgürlük getirdiğini gösterdi. Ayrıca bu podcast serisine başlamama sebep oldu. Hayat bazen önümüze kötü anlamda şeyler getirebilirken iyi şeylere de vesile olabiliyormuş, bunu gördüm. Öğrendiğim bir sürü tecrübeler dizisi beni üretmeye ve iç dünyama odaklanmaya davet etti. Ben de bunun üstüne bu podcast serisini, Medium hesabımı, Instagram sayfamı ve YouTube kanalımı açtım. Şimdi karşınızda sizlere beni büyüten bu olaylar dizisini anlatıyorum. Sizin de sizi büyüten, vay be aslında bu kadar basit miymiş özgürlük ve huzur dediğiniz olaylar serisi oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize ve iç dünyanıza çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.